Merhaba, ben Atilla, Borusan Cat ürün mühendisiyim. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Gürcistan olmak üzere beş ülkede faaliyet göstermekteyiz. dört yüz kilowatt ve dört bin beş yüz kilowatt güçler arası gaz jeneratörlerimizin geniş yelpazesiyle kesintisiz enerji ihtiyaçlarınıza çözümler sunmaktayız. Jeneratörlerimiz doğalgaz, biyogaz, propan, hidrojen ve alternatif yakıtlarla yüksek verimlilikte çalışabilmektedir. Jeneratörlerimiz Cat'in fabrikalarında yüksek teknolojilerle üretilmektedir. Bugün sizlere yeni çıkan ürünümüz G üç bin beş yüz yirmi K ve C G yüz yetmiş B'yi anlatmak istiyorum. G üç bin beş yüz yirmi K elektrik verimliliği, kompakt tasarım ve hızlı yük alma kabiliyetiyle ön plana çıkmaktadır. iki bin beş yüz kilowatt çıkış gücüne sahip yeni jeneratörümüzde sizlere yüzde kırk altı enerji verimliliği sunuyoruz. Daha minimal boyutlara sahip G üç bin beş yüz yirmi K küçük alanlarınız için size mükemmel çözümler sunmaktadır. C G yüz yetmiş B jeneratörlerimiz ise bir nokta otuz sekiz, bir nokta seksen dört, iki ve iki nokta üç megawatt güçlerle karşımıza çıkmaktadır. C G yüz yetmiş B gaz jeneratörlerimiz yüksek overhaul saatlerine sahiptir. Bu sayede operasyonel maliyetlerini ciddi anlamda düşürecektir. Detaylı bilgi için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler.